Gazze'deki katliamlar bitmeden hiçbir şehirde normal bir hayat olmayacak. Son bir haftada bir yılda vermediğimiz kadar şehit verdik. Silah olan her Filistinliye sesleniyoruz. Tek kurşun atmadan ölürsen Allah seni de elindeki silahı da mübarek etmesin. Bu sözler İsrail ordusuna karşı mücadele etmek için kurulan silahlı bir milis yapılanmaya, Aslanlar Yuvası grubuna ait. Peki Aslanlar Yuvası grubu nasıl bir oluşum? Kimlerden oluşuyor? Kim tarafından yönetiliyor? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce sizden bir isteğimiz olacak. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok seviniriz. Şöyle bir geçmişe dönelim. 7 Ekim sabahı Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları, İsrail'in Filistinlilere ve başta Mescid-i Aksa olmak üzere kutsal değerlerine yönelik sürekli ihlallerine karşılık verme gayesiyle Aksa Tufanı'nı başlatmıştı. Süreç İzzettin el-Kassam Tugaylarının başlattığı bu operasyon akabinde İsrail ordusunun Gazze şeridini yoğun bombardıman altına almasıyla devam etmişti. Bugün ise çatışmalarda 4. ayı geride bırakırken en az 27.365 Filistinlinin hayatını kaybettiği, 66.630'unun ise yaralandığı vahim bir tablo ile karşı karşıyayız. Birçok devlet, uluslararası organizasyon ve sivil toplum kuruluşunun sınandığı, kahir ekseriyetinin ise bu sınavı kaybettiği Gazze katliamı, Filistin halkının kendi göbeğini kendisinin kesmesiyle sonuçlandı. Bu kapsamda kurulan milis yapılanmalardan biri olan Aslanlar Yuvası isimli silahlı oluşum ise çoğu kez uluslararası basının gözünden kaçan bir örgüt olarak pek çok soru işaretini de beraberinde getirdi. Öyle ki mütemadiyen El Fetih, Hamas ve İslami Cihat gibi benzeri köklü oluşumların arka planında kalan Aslanlar Yuvası isimli silahlı milis grup her ne kadar yeni bir oluşum olarak dikkatlerden kaçsa da gerçekleştirdiği eylemler Tel Aviv yönetimi tarafından endişeyle takip edilmeye devam ediyor. Uzun zamandır Filistinli silahlı milislerin kalesi olan Osmanlı döneminden kalma camiler ve kapalı çarşılarıyla dikkatleri çeken Nablus'un Eskişehir kenti yeni bir mücadele ateşinin alevlenmesine şahitlik etti. Mücadelenin fitilini ise 19 yaşındaki İbrahim el-Nablusi'nin katli ateşledi. Merkezi Nablus'un Eskişehir bölgesinde bulunan Aslanlar Yuvası, Filistinli bir silahlı grup olan Fetih Hareketi'nin askeri kanadı durumundaki Aksa Şehitleri Tugaylarının üst düzey genç bir üyesi olan İbrahim el-Nablusi'nin Ağustos 2022 yılında İsrail güçleri tarafından öldürülmesinin ardından kuruldu. Oluşumun bir tüzük ve programla ilk resmi çıkışı ise grubun diğer kurucularından Muhammed El-Azizi ve Abdurrahman Sob için düzenlenen bir anma töreninde gerçekleşti. Ortaya çıktığı tarih itibariyle işgal altındaki topraklarda İsrail'e ait noktaları hedef almak için çatışmalara müdahil olan Aslanlar Yuvası 7 Ekim akabinde Gazze şeridine yönelik bombardımanın yoğunlaştıran İsrail'in bölgede gerçekleştirdiği katliamlar karşısında da aktif görev aldı. Silahlı grup İsrail güçlerini ve yerleşimcileri hedef almaya devam edeceğini belirttiği açıklamasında Filistin yönetiminin güvenlik güçleri mensuplarına da seslenerek mücadelenin sadece İsrail işgaline yönelik olduğunu vurgulamıştı.
3 Eylül 2022'de düzenlenen bir basın toplantısında ilk kez düzinelerce savaşçısı olan organize bir grup olarak ortaya çıkan Aslanlar Yuvası isimli silahlı grup, basın açıklamalarını ve saldırı videolarını yaymak için ise sosyal medya platformlarına, özellikle de 250 binden fazla takipçisi olan Telegram hesabına güveniyor. Milis grubun ortaya çıktığı resmi tarih her ne kadar 3 Eylül 2022 şeklinde zikredilse de bazı analistler grubun ortaya çıkışının 2022 yılının Şubat ayında, yani İsrail güçlerinin Nablus bölgesindeki silahlı çatışmalarda önemli bir artış fark ettiği döneme de dayandırmakta. Aslanlar Yuvası'nın her ne kadar yerleşik gruplarla resmi bir bağı yok gibi görünse de İslami Cihad'ın Kudüs Tugayları, El Fetih'in Aksa Şehitleri Tugayları ve Hamas'ın İzzettin El-Kassam Tugaylarından oluşan yerel bir şemsiye grubu olarak niteleyebileceğimiz Nablus taburundan doğduğu düşünülmekte. Öte yandan yaptıkları açıklamalarla herhangi bir partiye ait olmadıklarını veya herhangi bir partiden emir almadıklarını, hizipsel anlaşmazlıklara sırtlarını döndüklerini ve bunun yerine İsrail işgaline karşı savaşmaya odaklandıklarını belirten Aslanlar Yuvası, bu bahsedilen gruplarla olan koordinasyonundan ve işbirliğinden de faydalanmaya devam ediyor. Nitekim grup üyelerinin çoğunun El Fetih ile aile bağları olduğu da dikkatleri çekmekte. Bakıldığında Filistin'de Aslanlar Yuvası ve benzeri silahlı oluşumların artması, İsrail'in her geçen gün Filistinlilere yönelik tutuklamalar, baskınlar ve katliamlarına karşı doğal bir tepki şeklinde de okunabilir. Ancak İsrail'in grup üyelerini hedef alan suikastları nedeniyle bazı analistler Aslanlar Yuvası'nın uzun ömürlü olmayacağı düşüncesini paylaşırken bazıları ise bu grup ortadan kaldırılsa bile benzeri grupların başka bölgelerde de tekrarlanabileceği fikrinde. Başta Nablus olmak üzere Batı Şeria'nın birçok bölgesinde nüfuz alanını genişleten Aslanlar Yuvası ya da bir diğer adıyla Arinul Usud kendisini direnişin kılıcı ve kalkanı olarak tanıtırken uluslararası basın söz konusu grubu 20'li yaşlarında öfkeli, hoşnutsuz Filistinlilerin oluşturduğu işgal karşıtı bir oluşum olarak nitelemekte. Öyle ki kısa sürede geniş bir halk kitlesine ulaşan Aslanlar Yuvası, Filistin Enformasyon Merkezi tarafından yayınlanan resmi istatistiklere göre çoğu 20'li ve 30'lu yaşlarda olan savaşçılardan oluştuğu dikkatleri çekerken bu durum Filistin işgaline karşı mücadelenin değişen yüzünü de gözler önüne seriyor. Abluka altındaki Gazze şeridinde İsrail askerinin işgaline karşı direnişi sürdüren militanları simgeleyen Aslanlar Yuvası'nın 7 Ekim'de başlayan son İsrail-Hamas çatışmaları akabinde "Ey Filistin'in özgür insanları, hepiniz Batı Şeria'da savunma aşamasından saldırı aşamasına geçmelisiniz" ifadeleri söz konusu grubun İsrail'in yeni kabusu olmaya devam edeceği ve Filistin mücadelesinin geleceğini şekillendireceği sinyalini veriyor. İsrail ordusunun ve yerleşimcilerin saldırganlığına koordineli askeri Operasyonlarla yanıt veren Aslanlar Yuvası'nın bu yükselişine karşı Tel Aviv yönetimi ise önleyici adımlar atmaya devam ediyor. Öyle ki İsrail'in Haaretz gazetesi Şimbet olarak da bilinen İsrail İç Güvenlik Servisi'nin o dönemdeki istihbarat bilgilerine dayanarak bu grupları ortadan kaldırmaya karar verdiğini aktarmış. Hemen akabinde ise Aslanlar Yuvası'nın kurulduğu 2022 yılında Nablus ve Cenin şehirlerinde düzenlediği büyük baskın ve tutuklama faaliyetleriyle aralarında savaşların da bulunduğu en az 190 Filistinliyi katletmişti. İsrail'in dalgayı kırma kod adıyla başlattığı bu operasyon dahilinde grubun üst düzey yöneticilerini hedef alması beraberinde karşılıklı çatışmaların da artmasıyla sonuçlandı. Dolayısıyla Nablus ve Cenin'deki küçük silahlı direniş gruplarının artan örgütlenmesi, İsrail'in her gün Filistinlileri tutuklaması, baskınlar düzenlemesi ve katletmesinin doğrudan bir sonucu olarak artış gösterirken bu durum Batı Şeria'daki gerilimi de kaynama noktasına ulaştırdı. Zira işgal altındaki Batı Şeria, Doğu Kudüs ve Gazze şeridinde İsrail'in bitmek bilmeyen baskınlarının ve şiddetinin kökleştiği bir ortamda Aslanlar Yuvası grubunun Filistin halkının desteğini almaması da imkansız gibi görünüyor. Nitekim İsrail'e yönelik operasyonlarının yoğunluğu ve başarısını takiben halk tabanında giderek artan popülariteyle birlikte Aslanlar Yuvası bölgede yükselen işgalci ve yerleşimci şiddeti karşısında bir çıkış yolu ve mücadele sahası olarak göründü. Bugüne gelindiğinde ise hala Nablus'un dört bir yanında Aslanlar Yuvası'na yönelik toplumsal desteğin izlerine rastlandığı söylenebilir. Nitekim İsrail tarafından katledilen Aslanlar Yuvası üyelerinin fotoğraflarının şehrin meydanlarında yer alan tabelalara yerleştirildiği, kafelerde grubun ezgilerinin çalındığı, pek çok bölge sakininin dükkanları önünde, araba camlarında ve cep telefonu ekranlarında silahlı grup üyelerinin fotoğraflarına yer verdiği görülmekte. Öte yandan son dönemin en aktif grupları arasında zikredilen Aslanlar Yuvası grubu her ne kadar takribi 100 kişilik küçük bir grup olarak dikkatleri çekse de bölgede devam eden İsrail işgalinin geleceğine dair projeksiyonları etkileme gücüne sahip olduğu iddia edilmekte. Bilhassa 7 Ekim saldırıları ile yoğunlaşan Gazze ablukası halk içerisinde Aslanlar Yuvası isimli silahlı milis grubun popülaritesini artırırken artan popülaritenin Nablus'a sınırlı kalmayacağı tahmin edilmekte. Peki siz tamamı Filistinli gençlerden oluşan Aslanlar Yuvası grubunu önceden duymuş muydunuz? Sizce Nablus merkezli Aslanlar Yuvası grubu Filistin Hamas mücadelesini ne yönde etkiler? Bu arada videomuzu beğenenlerden bir ricamız olacak. Bize yorum yaparak, içeriğimizi paylaşarak destek verirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.